Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü konumuz Word dokümanında bir fotoğrafı ekleyip ve o fotoğrafın arka planını nasıl şeffaf hale getirebileceğimizi göreceğiz. Bunu yapabilmemiz için e, hali hazırda ben e, pexels nokta com'dan indirdiğim fotoğrafı ekleyeceğim buraya. Şimdi bu cihazdan diyorum ve masa üstüne geliyorum. Şurada böyle bir e, modelin fotoğrafı var. Seçiyoruz. Şimdi baştan yapayım. Fotoğraf diyelim ki seçili değil. Siz bu fotoğrafı seçiyorsunuz. Şöyle çerçeve haline geliyor seçtikten sonra. Ve buradan resim biçimi diye bir şey çıkıyor yukarıda. Bakın tekrarlıyorum. Fotoğraf seçili değilken resim biçimi diye bir şey yok burada, tamam mı? Fotoğrafın üstüne tıklıyorsunuz ve resim biçimi diye bir şey çıkıyor. Buraya tıklıyorsunuz ve menünün en sol tarafında arka planı kaldır diye bir şey var. Buraya tıklıyoruz. Ve arka planı kaldırıyor gördüğünüz gibi. Tabii ki bu olmadı. Ee, burada saçlarından biraz kesilmiş oldu. Bunu e, koruyabilmemiz için şöyle bir e, yöntem var. Burada üst menüden en solda korunacak alanları işaretlediği bir şey var. Onu seçtikten sonra buradan mor olan kısmına bir çizgi çiziyoruz ve bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi saçlar yerine geldi. Diyelim ki biz bu evi istemiyoruz arka planda olsun. Şu bacağı da ben işaretleyeyim. Bir çizgi yapayım. Burayı alsın. Tamam. Diyelim ki ben bu evi istemiyorum. Şimdi buradan kaldırılacak alanları işaretle diye bir seçenek var. Buradan da şöyle bir çizgi çiziyorum aşağıya doğru. Bakalım ne yapacak. Evet, kaldırdı. Bunu yaptıktan sonra onay kutuna değişiklikleri koru diye bir şey var. Gördüğünüz gibi geldi. Fakat burada aşağıda biraz daha kaldı. Yeniden e, arka planı kaldır diye bir seçenek var. Ve şuradan kaldıracak, e, kaldıracak alanları seçerek buradan hafif bir çizgi daha çiziyoruz aşağı doğru. Bekliyoruz. Evet, oldu. Şimdi değişiklikleri koru diye yeniden tıklıyoruz. Ve işlem tamamlandı. Şimdi ben bunu boyutlandırayım bir güzel. Ve şurada ekrana istediğim yere nasıl konumlandırabileceğimizi göreceğiz. Buradan şu düzen seçenekleri diye bir ufak bir tane kare çıkıyor. Onu tıklıyoruz ve buradan metin arkasında kalacak şekilde fotoğrafı ayarlıyoruz, tamam mı? Daha sonra sayfa konumunu yeniden bu e, seçenek düzeni tıklıyorum ve sayfa konumunu sabitlediği bir şey var. Diyelim ki ben buraya eklemek istiyorum. Ve bunun arkasına biraz gölge mi verelim? Evet. Şöyle gölge yapalım. Güzel. Şöyle olsun. Ve burada artık ben e, yazı ekleyebiliyorum. Gördüğünüz gibi Enter tuşuna bastığımda e, fotoğraf kaymıyor. Şöyle biraz büyütelim.
Ve konu başlığı ekleyelim. Güzel. Ee, moda haftası diye bir başlık ekleyelim. Hop. Şöyle Shift ve F üçe basarak bütün yazıyı ben büyük yapmak istiyorum. Seçiyorum yazıyı. Shift ve F üçe basıyorsunuz. Ve bütün yazıyı büyütüyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben e, fotoğrafımı istediğim gibi konumlandırabiliyorum ve yazının arkasında kalıyor. Böyle. Siz burada istediğiniz gibi metin e, ekleyebilirsiniz ve daha sonra printleyerek bunu güzel bir şekilde alabilirsiniz. Bu video da böyleydi. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basın. E, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bana yardımcı olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste buluşmak dileğiyle. Hepinize iyi günler dilerim.